Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Madde 23. Taharet, temizliğin hükmü. Taharetin vacip oluşunun şartları: kendisine namaz vacip olana taharet de vaciptir. Bunun için 10 şart vardır. 1. Islam, 2. Akıl, 3. Buluğ, 4. Hayız ve nifas kanının kesilmesi, 5. Vaktin girmesi, 6. Uyku halinde olmaması, 7. Unutmuş olmaması, 8. Zorlama altında olmaması, 9. Su veya temiz toprağın bulunması, 10. Taharet yapmaya muktedir olması. Bunun kaynağı Islam Fıkıh Ansiklopedisi Cilt 1, sayfa 70-71.